Merhaba arkadaşlar, bugün Granny'yi oynuyoruz. Neden önceden başlattım biliyor musunuz? Ben de 3 saniye var. 3 saniyede direkt şey oluyor. Dolmuyor. Daha bug'ı bak da oldu. Oluyor. Arkadaşlar. Her videomda sesim gelmiyor. Şimdi de bazen de video çekeyim derken sesim çok çıkıyor. O yüzden hoparlörün dibinde konuşuyorum. Ama şimdi normal bir şekilde konuşacağım. Hoparlörde çok ses çıkmasın diye. <coughs> Şimdi gel bakayım Granny. Aha. Koş koş. Heh. No, no. <laughs> Etrafına öyle bakınırsın. İlk önce nereye gittiğine bakacağım.
I see you.
Seni görüyorum diyor. Aşağıya mı? Anası. Koş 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 koş. Hayır hayır hayır, görmedi değil mi? Tuzak kurmaz umarım kapının önüne. Şu anlık sıçarız. Aha. Tamam. Orada bir kapıya girsin. Tamamdır. Aha, tuzak kuruyormuş lan. Neyse ya, boş verin gidelim. Aha. Koş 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 koş. Tuzak çekeceğiz şimdi. Ama güzelce bir tuzak. Şu çoktan başlatırsın. Tuzağı fark etmiyor yine de başlatsa da. Aha geliyor. Oraya gireceksin, öleceksin. Farkında değil. Şu anlık. Heh, öyle ölürsün. Lan. Neyse biz gidelim arkadaşlar. Şimdi bu şeyi kırmaz değil mi? Bir kere kırdı. Şimdi neredeymiş bu turtulumuz? Yani karpuzumuz. Spider Key. Spider Key bir işe yaramıyor. Ben orada hep ölüyorum. Özellikle bunda da ölüyorum. Çok hızlı onda. Ya. Aha silah. Önemli silah önemli, o yüzden. Bırakak. Araba da önemli de araba zor ya bulmak için. Şöyle Granny'yi öldürmek için silahımızın parçasını yerleştirek. Aha şansa bak. Bir tane daha parçası buradaymış.
Şu an Granny'nin canlandığı hala düşünmüyor. Çünkü daha yeni. Yine de kapatalım ya, ağzımız gelecek. Aa, açıl. Granny'nin uyandığına eminim burada. Şimdi. Hep Spider buluk burada oluyor. Arabanın şeyi bu. Koş. Düşürdük ama. Bunu buraya mı? Şuraya mı? Bilmiyorum. Neyse, taktık. O jeneratörü gördüğümüz şey. Bir dakika yani. Burada Granny'e nasıl tuzak kuracağız derken içeriye bir tane şey yap. Granny yaşıyor mu bakalım. Hemen koş. Şimdi hep durdurmadan yapıyorum. Şimdi gelmesini bekleyelim arkadaşlar. Arkadaşlar geliyor geliyor. Koreli bir. Heh, ne yapacaksın? Ha? Lan bu kapıyı mı kırdı yoksa? Yok, kırmamış. Güçsüz. Güçsüz harbiden şey. Ama şu örümcek çok kötü ya. Şunla ne yapılıyor ya arkadaşlar? Bir söyleyin ya. Bununla ne yapılıyor ki? Bir dakika. Evriltelim. Şuralarda bir yerde bir tane şu jeneratörü alacağız. Karbüratörü, yani araba bataryasını. Granny hala canlanmadığına emin değilim. Yani hala canlanmadı. Oh, şansa bak lan. Ayak sesleri geliyor. Yok, o bizim mi? Bakalım. Yok. Yeni öldü ama yine de hop koyalım. Şuraya bir tane bir şey koyacaktı. Aha, orada şey vardı ya.
Aa, cam. Aa, erimiş lan cam bak. Sürahi. Ne yapacağız? Bir dakika. Durun arkadaşlar. Burada dikkatli olalım. Elime bir eşya alacağım. Aha, orada. Şunu devirmeden geçelim. Evet, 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 evet. Bir dakika. Evet, hemen atalım. Ya durduracağım arkadaşlar. Gelmesini bekleyeceğim. Evet, geldi geldi. Şimdi gel bakalım. Gir şuraya. Anası. Sıçtık sıçtık sıçtık. Koş koş. Burada görmez değil mi? Görmez. La, bir dakika. Heh, burayı çağırak. Evet, fake atacağım çünkü. Fake atacakken şu düşecek ya. Heh, düşmedi şansı. Tuzağı anladı ya. Neyse, gelmesini bekleyek arkadaşlar. Aa, başlattım. Gel bakayım sen gel. Gel bakayım. Gel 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 gel. Gel. Yemezler der. Lan. Hava bitti herhalde, yok. Bitmemiş. Heh, kurtulduk. Öyle ölürsün. Çok. Çoğu eşya şu Granny'in gittiği yerde oluyor. Yani çoğu eşya şurada falan oluyor diyor. Bir dakika, anahtarın şeyi burada mı? Yok, burada değil. Granny'nin parçası. Bunlar işe yarıyor ama bir günlüğüne, bir gün daha veriyor yani hayat yaşamımıza. Bir dakika. Şimdi devam. Devam arkadaşlar. Şu tediyi alalım derken. Hop. Şu tedi. Bu ne işe yarıyor ama bilmiyorum.
Hemen koş koş tornavida. Tornavida. Durdurayım şunu. Şimdi ne oldu Granny? Gel bakalım. Eşyamı yere atayım. Şimdi bir güzel vuracağız, geberteceğiz. Bekleyek derken neyse bekle. Neyse boş verin. Aha geliyor, geberteceğim seni. Gel gel gel. Gel küçük küçük. Şşt. Nereden geleceğini sanıyor. Arkadaşlar şimdi Granny'den kaçacağız derken neyse. Boş verin, şu silahı alalım gidelim derken. Doğru ya. Bekleyin arkadaşlar, video çok uzun oldu, o yüzden durduracağım. Şimdi bakın arkadaşlar geldik. <coughs> Ya ben arkadaşlar. Anahtarı düşürmüş. Şimdi anahtarını alalım milletin. Derken bu benim açtığım anahtar. Boş ver gitsin. Ölürüz. Zaten video bitti arkadaşlar. Video bitmiştir. 13 dakika sürdü.